Merhaba, benim adım Nazım Erdem. bin dokuz yüz yetmişli doğumluyum. Avustralya'ya bin dokuz yüz yetmiş birde geldim annemle beraber. Babam önceden buradaydı. Ee, işte biz buraya gelince Richmond'da büyüdük. Hani e, yirmi, otuz seneye yakın Richmond'da büyüdük. Zaten buraya, Avustralya'ya, Melbourne'a gelen Türkler çoğunlukla işte Richmond ya Collingwood ya Fitzroy'da oturuyorlardı. Sonra işte burada okudum. E, yirmi sekiz sene önce ben e, kaza geçirdim. İskeleden suya atladım. Sonra boynum kırıldı. Spinal cord injury var. E, ondan önce spor oynuyordum. E, boxing yapıyordum. A F L futbolda oynuyordum. Hani bayağı e, physical e, şeyleri seviyordum. Kazayı geçirdikten sonra e, wheelchair rugby'ye tanıştırdılar beni. E, o zamandan beri işte e, physical için e, antrenman devam etsin diye e, oynadım. Çok iyi bir şeydi yani. E, biraz wheelchair basketbola benziyor ama biz hem çarp, çarpışmak için serbest. E, yani biraz zor anlatmak için ama YouTube'da bul- bulabilirsiniz yani nasıl bir oyun. E, ondan sonra işte iyi bir oyuncu oldum. Beş olimpiyata gittim Avustralya milli takımından beraber. E, yirmi sene e, milli takımına oynadım. Daha yeni birkaç ay önce resign, retire oldum. E, işte Paralympics'te altın medal yendik. E, e, Rio'da, Londra'da, gümüş Sydney'de yenmiştik. Bir de Beijing'de. E, retire yaptıktan sonra daha devam ediyorum. E, şeyde oynuyorum. Local competition, bir de Victoria'ya oynuyorum. Bir de şimdi şey e, koçluk yapıyorum Southeast Asia takımlarına. Her üç dört ay oraya gidiyorum. Onlara coaching yapıyorum. E, Endonezya takımını, Malaysia, Singapore. E, hani o açıldı şimdi benim için. Çok seviyorum hani e, benim, benim geri ver, ver, vereceğim bir şey e, diyebilirim. E, bir de çok zevkli benim için. Buraya gidiyorum, tatil de yapıyorum. Hani çok iyi geçiyor. Full time'da e, çalışıyorum ben. E, Spoya diye bir organization var. I Q I Spoya. Orada da biz yardımcı oluyoruz. E, millet kaza yaptıktan sonra ya araba kazasından, e, iş kazasından, benim gibi suya atlamak, kaza geçirenler, onlara işte counseling yapıyoruz. E, e, yirmi sene falan oldu o işi yapıyorum. Çok zevkli bir şey yani. Benim e, için gençliğim çok iyi geçti çünkü Richmond'da büyüdüğüm için Türk millet çoktu. Herkes e, beraberdi. Çok iyi günler geçirdik orada. E, şimdi bilmiyorum hani şimdi e, Türk milleti dağıldı biraz hani e, bazıları Dandenong'a gittiler, bazıları e, Roxburgh ta, Park'a tarafına gittiler. E, çok mühim hani böyle Yunus Emre e, Kültür Derneği gibi organizasyonlar çok e, mühim bir şey. Yani Türk milleti onu görüp anla, anlamak lazım. Hani birleşmek için, birbirine destek etmek için çok mühim bir şey. Yani e, ben ilk defa buraya geliyorum. Çok sevindim böyle bir şey gördüğüm için ama Türk milleti daha fazla bilmesi lazım böyle yerleri. E, topluluğu birleştirmek için, daha kuvvetlileştirmek için.